Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Minecraft serisine hepiniz hoş geldiniz. Minecraft serisini başlatıyoruz. Kadıköy'ü Minecraft'a taşıyoruz. Evet, Kadıköy'de Kadıköy'ü Minecraft'ta yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben de ilk defa böyle bir şey deniyorum. Kadıköy ilçesini burada yapmaya başlayacağız. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Beraber e, göreceğiz. İlk amacımız Saraçoğlu'nu bitirip sonra şu yolları ş-, e, belli başlı yolları yapıp iskeleye taşımak. Sonra iskele yapacağız. E, inşallah güzel olacak. Bilmiyorum nasıl olacağını. İskele yapacağız. Alttan biliyorsunuz metro da geçiyor. Kadıköy Kartal metrosu. O metroyu da yapacağız büyük ihtimal. Ve, e, garı yapacağız. Ve sonunda nasıl bir ortam çıkacak bilmiyorum.